Merhaba sayın seyirciler, N T V Sorun'dan merhaba diyelim. Her yıl binlerce çift çocuk sahibi olmak için çeşitli tedavi yollarına başvuruyor. Stres, sağlıksız beslenme ve yoğun iş temposu çiftlerin bebek sahibi olma planlarını erteliyor. Bu durumda tabii ki tüp bebek tedavisi gündeme gelebiliyor. Çevresel faktörler anne baba olmayı elbette güçleştiriyor olabilir. Güçleştiriyor mu? Bunu konuşacağız. Tedavide başarı şansı nedir ve nasıl arttırılır? Yeni yöntemlerin başarı oranları yüksek mi? Konuyu kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş'a soracağız. Sizden gelen sorular da olacaktır. Onları da yanıtlayacağız. Sorularınızı N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r'ye gönderebilirsiniz. Hemen hoş geldiniz hocam diyorum.
Hoş bulduk.
Ee, N T V'ye sorun'da tabii daha biz yayına başlamadan e, bugün yayınımızın olan bilen izleyicilerimiz sorularını göndermeye başladı ama öncelikle bir kendi sorularımı, merak ettiğim soruları sizlerle paylaşarak cevaplarını almak isterim.
Tabii.
E, vücutta üçüncü beyin diye bir şey bulundu. E, tabii vücuttaki üçüncü beyin hakkında biz sizden bilgi almak istiyoruz. Nedir bu?
Yani şimdi burada esasında e, üçüncü beyin olarak adlandırılan şey nasıl hani bizim e, bağırsaklarımızda biliyorsunuz e, bir grup bakteri var ve bunlar aslında bir sürü yararlı hormon, e, yararlı madde üretiyorlar.
Hı hı.
Şimdi son zamanlarda e, şöyle bir şeyin farkına varıldı bizim camiamızda. E, mesela vaginada bir takım koruyucu mikroplar var. E, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Hatta bazen çok az miktarda zararlı mikropların da olduğunu biliyoruz. Ama şimdi mesela rahimin içinde hiçbir şekilde mikrop olmadığı düşünülüyordu.
Hı hı.
Yani rahim steril dediğimiz mikropsuz bir ortam gibi düşünülüyordu. Ama şimdi gösterildi ki esasında rahimin içinde de o laktobasil dediğimiz vaginayı koruyan e, mikroplar rahimin içinde de var.
Hı hı hı.
Ve rahimin içinde de eğer bir şekilde zararlı mikroplar girer ve oradaki egemenliği ele geçirirlerse o zaman işte rahimin içinde kronik bir endometrit dediğimiz bir enfeksiyon meydana geliyor ve siz dünyanın en güzel embriyosunu da içeri koysanız kadın gebe kalamıyor. Yani sonuçta e, bizim de yıllardır böyle bir tabu olarak bildiğimiz bir şey yıkıldı.
Evet.
Dolayısıyla burada e, biz de artık hani acaba rahimin içiyle ilgili ne yapalım? Yani rahimin içindeki enfeksiyonu nasıl yok edelim?
Hmm.
Şimdi bakın bu da yine bizim son yıllarda gelişen, hep sizinle konuşuyoruz genetik incelemeyi. N G S dediğimiz nasıl embriyoları genetik taramayla tarıyorsak, şimdi bu rahimin içindeki mikroplar da ancak yeni yöntemlerle, yani bu N G S dediğimiz mikrobun genetiğine bakarak bunu buluyorlar. Yani siz bir parça alıyorsunuz ve bunlar laboratuvarda genetik yöntemle inceleniyor ve şu bakteri var deniyor.
Evet.
Evet.
Ve o zaman onu tedavi etmeniz lazım.
Tabii gün geçmiyor ki e, yeni şeyler çıkıyor. Tıp dünyasında yeni keşifler, yeni yöntemler çıkıyor. Ve baktığımızda da tüp bebek tedavisi aslında bir toplumun geleceği açısından ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Çok önemli.
Hep de konuşuyoruz.
Çok önemli.
Yeni gelişmeler nedir hocam?
Yani şimdi bizim e, tabii tarafta en önemli gelişmeler, şimdi yumurtası mesela olmayan e, kadına acaba nasıl yumurta yapabilirsiniz?
Hı hı.
Bunu konuştuk. İşte biz bu P R P ile şu anda çok ciddi rakamlarda P R P yaptık ve iki tane uluslararası dünyanın en büyük iki tane yayını yayınlandı. Şimdi Amerika ile birlikte yaptığımız Yale Üniversitesi ile bir yayın daha yayınlanıyor ve P R P'nin işe yaradığı orada da gösterildi.
Evet.
Şimdi sonuçta hani e, bu P R P günlük hayatımıza girecek gibi gözüküyor. Kök hücre yine var. Kök hücreyle tabii çok.
Çok umut vaat eden bir çalışma görülüyor değil mi?
Kök hücre var yine. Kök hücreyle biz Türkiye'nin ilk e, tüp bebeğini kök hücreyle oluşan geçtiğimiz Eylül ayında doğurttuk. Bu bakanlığın, Sağlık Bakanlığımızın izniyle yapılan bir tedavi doğurttuk. Şimdi P R P'nin aslında daha yeni bir hali geliyor ama bir yedi sekiz ayımız var. Onu da inşallah burada sizinle beraber konuşuruz. Şimdi erkeklerde yeni gelişmeler var. Erkeklerde ne oluyor? Şimdi sperm kalitesi kötüyse testislere işte biz plazma tedavisi dediğimiz bir e, tedavi uyguluyoruz. Bu da aslında kadınlardaki P R P'nin benzeri. Bunu da sunduk Amerika'da A S R M Kongresi'nde iki yıldır sunuyoruz. yüzde kırk civarında bir başarı veriyor. Oldukça yüksek bir başarı.
Hı hı.
Şimdi piezoelektrik diye bir yeni kavram çıktı. Piezoelektrik de şu demek. Şimdi siz spermi yumurtanın içine yerleştirdiğiniz zaman spermin yumurtayı aktive etmesi lazım. Yani ana hücre yumurta, yumurtanın döllenmesi ve bölünmesi lazım. Ama bunu yapamıyorsa yumurta, daha doğrusu sperm bunu yumurtaya yaptıramıyorsa o zaman düşük dozlarda elektrik enerjisi veriyorsunuz yumurtaya. Böylece yumurta dölleniyor ve bölünüyor. Bununla ilgili bir çalışmamız var. İlk sonuçları çok güzel, çok güzel sonuçlar aldık.
Hı hı.
Bu devam ediyor. Biraz evvel e, sormuş olduğunuz soru yine çok önemli. Yani rahim içinde enfeksiyon varsa tutmayabiliyor. Rahimin içindeki bu enfeksiyonları tanımak ve tedavi etmek yine e, bizim sahada çok yeni bir gelişme. Yani dolayısıyla böyle devam ediyor gelişme.
Yani duyduğumuz ama hayal edemediğimiz yöntemlerden bahsediyorsunuz aslında.
<laughs> Evet, evet.
Birçok kişiye de umut oluyor diyebiliriz değil mi bu çalışmalar?
Yani tabii eskiden bizim bilemediğimiz, şimdi bazı çiftler var, bilemiyorsunuz niye gebe kalamıyor ya da işte yumurta bulamıyorsunuz, sperm bulamıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunların hepsini nasıl aşarız?
E, yavaş yavaş tabii bu yöntemler giderek e, daha da hız kazanıyor.
Bir de e, yine hayal edemediğimiz bir yöntem. üç D yazıcı yöntemiyle e, tüp bebek tedavisi var. E, hangi aşamada kullanılıyor, nasıl bir yöntem, bunu da merak ediyoruz açıkçası.
Yani onu da size şöyle anlatayım. Şimdi burada e, üç boyutlu yazıcılarla aslında yumurtalık yapma aşamasına gelindi ve bu yapıldı. Farelerde yapıldı. E, çok yakın zamanda insanlarda da yapılır. Şimdi şöyle düşünün. E, sekiz dokuz yaşında bir kız çocuğumuz e, lösemi oldu, lenfoma oldu. E, o zaman bunu ne yapacağız? Kemoterapi vermeden önce e, yumurtalıklarını alacağız. Ya da daha ileri yaştaysa, atıyorum on iki yaşında, on üç yaşında, ergenlikten sonraysa yumurtalarını toplayacağız, yumurtalarını donduracağız. Ve ondan sonra kemoterapi olacak ya da ameliyat oldu, yumurtalıkları rahimi alındı. Şimdi yarın bu kız çocuğu nasıl bebek sahibi olacak? Şimdi yumurtalıkları yok ama elimizde dondurulmuş yumurtaları ya da yumurtalık dokusu var.
Evet. Ne büyük bir şans.
Şimdi bunların bir yumurtalık dokusuna ihtiyacı var. Yani bir organın içinde ancak bu hücreler e, bir yumurta haline gelebilir ve yumurtlayabilir. O zaman siz bunu alıp e, yumurtalıkların olduğu yerlere bu üç D yazıcılarla e, bunları yerleştiriyorsunuz ve bunun içine de o dondurmuş olduğunuz yumurtaları veya yumurtalık dokusunu koyuyorsunuz. Sistem çalışıyor mu? Çalışıyor. Farelerde çalıştı. Şimdi dolayısıyla ne yapıyor? E, bu kişi o kanser tedavisinden kurtuldu, kemoterapi aldı, şunu aldı, bunu aldı, yumurtalıkları alındı ve sonunda bu kendi yumurtalarıyla, yıllar önce dondurmuş olduğu yumurtalarıyla kendiliğinden çocuk sahibi olacak.
Muhteşem bir çalışma gerçekten. Tabii şimdi izleyicilerimizden de sorular geliyor.
Evet.
E, tam da bu e, embriyo hangi durumlarda dondurulabilir sorusu gelmiş. E, Cemile Korkmaz soruyor. Hangi durumlar gerekli?
Yani şimdi bizim tabii ülkemizde embriyoları dondurmak için belli şartlar lazım.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi şu: tüp bebek yaparsınız. Fazla embriyolar kalır. Yani kişiye embriyo transfer edersiniz. Fazla embriyolarınız kalır. Bunları dondurabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da bir kişi biraz evvel söylediğim gibi kanser olmuştur. Meme, en çok meme kanseri görüyoruz. Meme kanseri olmuştur. Gider ameliyatını olur ama kemoterapi aldığı zaman ciddi şekilde e, yumurtalıkları zarar görecektir. Bu aradaki sürede eğer evli değilse, e, ülkemizdeki yönetmelik bunlara izin veriyor. Yumurtalarını dondurabilir.
Hı hı.
Evli ise embriyolarını dondurabilir.
E, gibi e, değişik e, hükümler var. E, ayrıca hani genç kızlarımıza özellikle veya genç kadınlarımıza yumurtalık rezervi az olduğu takdirde yumurta dondurma hakkı da tanındı.
Hı hı.
Yani yumurtalarınızı da dondurabilirsiniz. Tabii bazı, şimdi yeniden yönetmelik hazırlanıyor Sağlık Bakanlığımızda. E, bazı eksikler var. Dernekler olarak tabii e, oralarda bir takım e, yetkililerle görüşmeler yapıyor arkadaşlarımız. Ve sonuç olarak hani e, bir takım e, daha fazla e, dondurma işlemleri mümkün hale gelecek zannediyorum giderek.
Evet. Ee, sorular geliyor tabii. Az önce bahsettik P R P yönteminden ama izleyicimiz tekrar sormuş. P R P yöntemiyle anne olma şansı nasıl artırılıyor diyor Deniz Öztun. Ee, kısaca tekrar bahsedelim isterseniz.
Tabii tabii. P R P'nin amacı şu aslında. Şimdi siz P R P yaptığınız zaman P R P aslında vücudun birçok yerinde kullanılıyor günümüzde. Ciltte kullanılıyor, saç ekimlerinde kullanılıyor, dişlerde, gözlerde, kalpte, yani birçok dokuda P R P kullanılıyor ve giderek de artacak. P R P dokuda bir gençleşme, yenilenme yapıyor. Yaptığı şey esasında şu: P R P dokuda uyuyan yumurtayı uyandırıyor ve onu aslında kişiye kazandırıyor. Kişi de böylece hiç hayatta belki o yumurta dışarı çıkamayacakken, o uyuyan yumurta ve orada kaybolup gidecekken siz bunu alıp kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Daha sonra, daha doğrusu o kişi kullanma şansına sahip oluyor.
Evet.
Belki de o oradaki uyuyup gidecek ve hiç hayatı boyunca çıkmayacak bir e, yumurtayla bebek sahibi oluyor. İlk defa bu A B D'de Çinli bir bilim adamının aklına geliyor. Ee, Aaron Chang diye bir bilim adamı diyor ki e, acaba diyor yumurtalığın içinde uyuyan yumurtalar var mıdır?
Hmm.
Ve Japonya'da e, Kawamura isimli bir araştırmacıyla beraber ilk defa I V A denilen bir yöntemi geliştiriyorlar. Ama I V A yöntemi biraz zor bir yöntem. İki kere ameliyat gerekiyor falan vesaire. Ondan sonra bu P R P, kök hücre gibi yöntemler gelişti ama daha da gelişecek gibi duruyor bu yöntemler.
Evet. İyi ki aklına gelmiş bu Çinli e, doktorumuzun da.
Evet, evet, evet.
Hocam e, tüp bebek tedavisi iç gebelik yaşadım diyor. İki kere dondurulmuş embriyoya e, P G D testi yaptırmak işe yarar mı diyor Arzu Hanım'ın sorusu.
Ya çok önermiyoruz. Çünkü şimdi dondurma e, bir kez yapıldıktan sonra beşinci gün embriyosuna, şimdi onu çözüyorsunuz ve hani zorlama bir yöntemle ondan zorla parça alıyorsunuz. Yani embriyoya aslında zarar veriyorsunuz. Bunu esasında embriyo daha tazeyken e, yapmak baştan O ilgili parçayı almak gerekiyor. Çünkü embriyolara üçüncü günde, gelişimlerinin üçüncü gününde lazer yapılıyor. Bunların kabukları inceltiliyor. Oradan embriyo bir tomurcuk gibi bir yapı veriyor. Oradan biyopsi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bunu çok önermiyoruz aslında. Bu sık sık bize de soruluyor hastalarımız tarafından ama bunu taze yapmak daha doğru.
Evet. Ee, şimdi bir beyefendi Nevzat Bey sormuş. Yumurta tembelliği olanlar nasıl gebe kalabilir diyor Nevzat Bey.
Şimdi burada tabii Nevzat Bey'in sorusunda şöyle bir durum var. İki tip yumurta tembelliği olabilir. Şimdi bir tanesi kadının çok yumurtası vardır. Biz buna polikistik over diyoruz. Polikistik overde yedi sekiz yumurta olması gerekirken yumurtalıklarda on beş yirmi bazen yirmi beş otuz yumurta oluyor bir yumurtalıkta. Yani siz bir tüp bebek yapıyorsunuz, altmış yumurta topluyorsunuz. Bizim yüz yumurta topladığımız vakalar bile var. Şimdi ama çok yumurta olduğu zaman yumurtalıklar çalışmıyor.
Hı.
Yani o zaman yumurtlayamıyor. Kadın adet göremiyor. Şimdi bu bir yumurta tembelliği ama öte taraftan ya hiç yumurtası yoksa, yani herhangi bir şekilde menopoza girdiyse ya da yumurta rezervi azaldıysa o zaman da yumurtlama yapamıyor. İşte bizim P R P uyguladığımız vakalar o vakalar.
Evet. Menopozdaki birisine P R P uygulaması yapılabiliyor mu peki?
Tabii, tabii bizim yayınımız var o konuyla ilgili. üç yüz on kadın üzerinde ve yüzde on beş gebelik elde ettik.
Muhteşem bir rakam gerçekten. Ee, hemen devam ediyoruz. Hashimoto hastalığı olanlar tüp bebek tedavisinde başarılı olabilir mi diyor. Yine bir e, beyefendi sormuş Mehmet Bey.
İşte aslında yine mesela o yumurta yetmezliği denen duruma geliyoruz. Şimdi Hashimoto hastalığı şu demek. Vücut bir şekilde tiroid bezine karşı antikorlar yapıyor ve bu tiroid bezini tahrip etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde aynı antikorlar vücutta oluşuyor ve yumurtalıklara gidiyor ve yumurtalıkları aslında bir şekilde zarar vermeye çalışıyor. Şimdi burada Hashimoto hastalığını kontrol altına alacaksınız. Bunlar da genellikle tiroid hormonları kullanılıyor. Bazı durumlarda kortizon veriliyor ve e, bu kadınlar e, gayet başarılı sonuç alabiliyorlar.
Evet. Ee, dış gebelikten sonra yine bir dış gebelik var. İki dış gebelikten sonra tüp bebek tedavisinde başarılı olunabilir mi diyor. Bir imkan var mı demiş Sezer Kaltar.
Tabii tabii yani tabii ama şimdi tüplerin durumuna bakmak lazım. Yani şimdi dış gebelik geçirildi, tüp duruyor mu? Yoksa tüp alındı mı? Ya da tüpün içinde bir şekilde bizim hidrosalpinx dediğimiz bir sıvı var mı? Hı hı. Bütün bunları değerlendirmek lazım. Bunlar için de en güzel şey bizim H S G diye kısaca dediğimiz histerosalpingografi filmi çekeceksiniz. Bakacaksınız yani acaba gerçekten E, tüplerdeki durum nedir? Bunu belirledikten sonra çok rahatlıkla tüp bebek yapabiliriz ama tüpleri kapatmak gerekebilir.
Ha, farklı bir yöntemi de var tabii gerekliliği.
Evet, tabii.
E, diyabet hastalarından çok e, sorular gelmiş. Diyabet hastaları nasıl bebek sahibi olabilir? Tüp bebek yöntemiyle e, bu e, ihtimal var mı diyor Cevat Aydın'ın sorusu bu da.
Evet, çok güzel bir soru. Şimdi bakın, diyabet hastaları günümüzden yüz yıl önce, yüz elli yıl önce hiçbir şekilde gebe kalamıyorlardı. Hı hı. Çünkü yüksek şeker seviyeleri bütün sistemi bozuyor. Yani bunların gebe kalmaları imkansızdı. Ne zaman insülin bulundu ve daha sonra diğer ilaçlar bulundu, diyabet kontrol edilebilir hale geldi. O zaman bugün insülin kullanan bir kadın çok rahatlıkla kendiliğinden veya başka problemi varsa tüp bebek yaptırarak gebe kalabilir. Buradaki esas soru şudur: kan şekerinizin kontrol altında olması gerekir. Hı hı. Şimdi bizim kanda ölçtüğümüz üç ayda bir hemoglobin A bir C dediğimiz kanda aslında böyle defter gibi son üç ayın şeker kaydını tutan bir molekül var. Biz buna hemoglobin A bir C diyoruz. Şimdi bu hemoglobin A bir C seviyelerinin altının altında olması lazım. Şimdi altı seviyesinin altında olan her kadın e, tüp bebek yaptırabilir ve eğer şartlar uygunsa da gebe kalabilir.
Evet. Eşim iki defa dış gebelik geçirdi. Her gebelikte tüplerini aldılar. Sonrasında iki defa aşılama yapıldı. Gebelik gelişmedi. Sebebi ne olabilir demiş. Buna da kısa bir cevap alırsak e, Cahit Bey'in sorusuna.
Yani tabii burada şöyle bir e, çelişkili durum var. Şimdi tüpleri eğer e, hani alındıysa zaten buna aşılama yapmamak lazım. Çünkü spermin gideceği bir yer yok. Doğrudan tüp bebek yapmak lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Aslında o kadar çok soru var ki izleyicilerimizden af dileyelim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda hepsini cevaplayacaktır. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş'a sorduk. Sizlerden gelen soruları ve merak ettiklerinizi bir başka N T V sorunda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.